Ilgın ismi hem birçok ünlüde yer alıyor hem de birçok ilde ilçe olarak yer alan bir isim. Ebeveynler tarafından kızlarına koyulmak için en tercih edilen isimlerden bir tanesi oluyor. Genel olarak kız çocuklarına koyulan Ilgın ismi kelime anlamı olarak Akdeniz bölgesinde yetişmeye devam eden bir ağaç ya da ağaççıklara denilecek olduğu gibi serap, hayal, ince, belli belirsiz olan hafif ya da hafif esen rüzgar anlamları ile de bilinir. Her ne kadar kişiler tarafından Ilgın ismi dini kitabımız içerisinde yer alıyor mu diye merak edilse ve anlamları araştırılsa bile maalesef ki kitabımız içerisinde yer almıyor. Bu yüzden kitap içerisinde herhangi bir anlamı vardır diye yorum yapmak mümkün olmayacaktır. Ilgın isminin özellikleri. Sevecen ve sempatik olan tavırları ile her zaman dikkatleri çekerler. Etrafında yer alan herkes tarafından sevilirler. Genel olarak seyahat etmekten keyif alan yapılarıyla bilinirler. Çok atak isim oldukları için o an bir şeye karar verdilerse o an harekete geçmeleri gerekir. Ekonomik anlamda genel olarak güç olanların elinde olsa bile çevresinde yer alan kişilere karşı hayır diyememe özelliğinden dolayı genel olarak para tutamazlar. Yaratıcı kişilikleriyle bilinirken kendilerine özel olan düşünceleriyle her zaman dikkatleri çekerler. Ilgın ismi için yan isim tercih etmek isteyen kişiler genel olarak Nur gibi daha çok tek heceli yan isimler tercih edilir. Ilgın ismi hafif esen rüzgar anlamıyla bilinir. Ilgın ismi her ne kadar dini kitabımız içerisinde geçen bir isim olmasa bile yine de caizdir. Kişiler eğer çocuklarına sadece Ilgın ismini koymak isterse tek başına tabii ki koyabilirler.